Biz C N Enerji firması İzmir'den katılıyoruz. Yaklaşık on yıldır güneş enerji santralleri kuruyoruz. Fabrika çatılarına, e, arazilere, tarımsal sulama işlerine e, santraller kurduk. E, işte bu fuar itibariyle de yurt dışına ihracat yapmayı planlıyoruz. Şu ana kadar da oldukça da verimli e, geçiyor.
Peki e, standa olan ilgi nasıl?
E, yani hakikaten diğer standlara kıyasla ben de kontrol etmeye çalışıyorum. E, oldukça iyi, oldukça talep var, memnunuz.
Peki fuarı nasıl buldunuz? Bir sonraki fuara tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz, evet. Biz ihracat konusunda şu ana kadar çok ağırlık vermemiştik ama yani bugünden itibaren biraz daha ağırlık vermemiz gerektiğini e, düşünüyoruz. Bundan sonrakilere de katılacağız.